Uzun zamandır bir sezon sonu videosu çekmiyordum. Zaten en son sezon sonu videosu çekeli iki ay oldu. E, sezon en son sezon da zaten iki ay önceydi. Neyse, hazır sezon bitmişken bir sezon videosu çekeyim dedim. Bugün gerçekten çok fazla uyumuşum. Her yerim ağrıyor. O kadar uyumuşum ki artık. Uy- uyumaktan her yerim ağrımış. Bu kadar bek altı bin iki yüz mü? Bu kadar beklemiyordum gerçekten. beş bin beş yüz falan bekliyordum ya da beş bin. Çünkü uzun zamandır beş binlerde kalıyordum. Şu an altı bin iki yüzü görmek çok iyi oldu. Rahatlatıcı video gibi. What the Scooby-Doo? Calling after you. Da da na na. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tabii ki her sezon sonu açtığım gibi buradaki kutuları da açacağım. Ama öncelikle kutulardan yıldız gücü çıkmaması için buradaki Squeak'in yeni yeni değil aslında, Squeak'in yıldız gücünü alacağım. Hani bir ihtimal belki kutulardan çıkması, çıkmaması için. Çünkü bir önceki videolarımda da söylemiştim. Artık yıldız güçlerini ve aksesuarlarını dükkandan alıyorum ki kutulardan çıkmasın. Büyük kutuyu açtım ve içinden tabii ki her zamanki gibi boş. Bunu da açıyorum. Hala içimde Amber'a karşı bir umut var ama çıkacağını da pek zannetmiyorum. Ya gerçekten. Jeton katlayıcısı gerçekten mi? Jeton katlayıcısı da çıkmasa ne yapardım ya? Gerçi oyundaki en çok işe yarayan şey. İyi ki jeton katlayıcısı çıktı. Teşekkür ediyorum Supercell. Son olarak bu videoda açmak istediğim bir de rozet paketim var. Diğer kutularımı saklıyorum başka bir karakter gelirse diye. Çünkü artık oyunun bug'unu buldum. Kutu biriktirip direkt karakterleri açıyorum. Bundan da Shelly, sekiz bit ve Penny çıktı ve içinden sadece beğendiğim tek Penny. Öncelikle size sezon bitmeden önce oynamış olduğum maçlardan birkaç tane gameplay açacağım ama gerçekten son sezonun son maçlarının hepsini kaybetmişim. Hiç kazandığım maç yok. Dördüncülük, üçüncülük, beşincilik. Hemen şuradan bir tane açacağım aslında ama zafer <laughs> göremiyorum. O kadar çok maç kaybetmişim ki ben. Hmm. Şu yukarıdakini açayım, ondan sonra da aşağıdakini açarım. Güzel olur. Öncelikle söylemek istediğim bazı şeyler var. Bu sezon kesinlikle hedefim kırk bin kupa. E fazla gelebilir çünkü fazla olmasını istiyorum. Hedefimi yüksekte tutup bir şekilde daha çok kupa kasmayı düşünüyorum. Mesela kırk bin kupa dedim ama muhtemelen kırk bin yapamayacak olsam da kırk bin yapmaya çalışırken otuz sekiz binde falan kalırım. otuz sekiz bine kadar çıkarım diye düşünüyorum. Bu arada sesim farklı geliyorsa boğazım gıcık olmuş. Neden bilmiyorum. Herhalde fazla uyuduğum için. Yani Colt gerçekten mükemmel bir tak şey yaptı, hamle yaptı orada. Çünkü bazen küçücük duvarların arkasına saklanıyorlar.
Şuraya attım. Bir, aynen. Aynısını bu Colt da yaptı. Gerçekten bazen şeymiş gibi görünüyor. Böyle çok e, önemsizmiş gibi görünüyor ama küçük duvarları almak çok işe yarayabiliyor. Neyse, ben söylemek istediğim şeyleri unutmadan söyleyeyim. Öncelikle bu sezon kırk bin kupa olmaya çalışacağım. İkinci olarak da söylemek istediğim şey, bu sezon en azından iki tane bin kupa karakter yapmayı düşünüyorum. Umarım yaparım ki yapamadığımı bilmenizi istiyorum. Çünkü yapamıyorum. O kadar mükemmel bir oyuncu değilim. Yani en fazla en fazla yapabildiğim karakter sekiz yüz doksan sekiz Frank. Onu da so-, sıcak bölgede yapmıştım. Random oynayarak yapmıştım. Yani Max bir, iki, üç. Üçünü de ıskalamışım gerçekten. Max şey yapınca, ulti basınca ben hiçbir şekilde Max'i alamıyorum. Max'in hızlandırdığı arkadaşlarını da alamıyorum. O yüzden Max'i çok seviyorum. Çünkü Max oynayamadığım, yani Max'e karşı asla oynayamıyorum. Max beni hangi karakterle olursam olayım alıyor. Ultimi boşu boşuna kullanmışım burada gerçekten. Şu an izleyince canım acıdı. Neyse, ne söyledim? kırk bin kupa, otuz rütbe karakter. Ee, bir de bu sezon, gerçi bu oyunla ilgili değil, yani bugünden sonra bu sezon başlayarak diye şey yapıyorum, söylüyorum. Ee, bir iki gün sonra yine böyle her gün günde bir video atmaya devam edeceğim. Ondan sonra bir günde iki video atmaya tekrar başlayacağım. Ama şöyle bir şey yapacağım. Eğer mesela sabah her gün bir on ikide bir de beşte ya da bir on birde bir de yedide paylaş-, paylaşabilirim. Ve, e, sabah paylaştığım yirmi dakikaysa akşam paylaştığım on dakika, akşam paylaştığım yirmi dakikaysa sabah paylaştığım video on dakika olur. Hiç maç kazanamamışım. Şuradan bir tane daha açacağım ama hiç maç kazanamamışım. Gerçekten. Neyse, şurada bir Mortis vardı. Mortis'le oynadığım bir maçı açacağım. Birinci olamamışım ama yine de açmak istiyorum. Bu arada ben Mortis'le hesaplaşma oynarken çok agresif oynuyorum. O yüzden Mortis'i uzun zamandır yüksek kupalara çıkaramıyorum. Hep altı yüz ile yedi yüz arasında kalıyor. Her zaman evet, muhtemelen bunu yani bunu beklemiyordum ama oyun başlar başlamaz hemen birine dalmışım. Neden? Yani neden bu kadar gergin oynadığımı bilmiyorum yani. Hmm. Ya bugün bir de konuşamıyorum ben ya. Aklıma hiçbir şey gelmiyor söyleyecek. Çünkü uyandım, boğazım gıcık yapmış, gıcık olmuş, şey yapamıyorum, konuşamıyorum. Onun dışında Yani. Ha, bir de söylemek istediğim bir şey daha var ama bunu sadece öylesine söylüyorum. İçimden çok böyle şey geliyor. Bir tane şarkı yapmak. Ama sakın bunu böyle saçma sapan, kalitesiz, böyle iğrenç, içinde hiçbir şey bulundurmayan diss şarkıları sanmayın. Normal böyle kendimi anlatan bir şarkı. Hani güzel bir şarkı yapmayı düşünüyorum. Ve bu büyük bir ihtimalle rap olur. Çünkü ben zaten bir arkadaşımla rapçi olmaya karar vermiştik. Ama ben ondan sonra nasıl olduysa o şarkı yapmasına rağmen ben onunla birlikte şarkı yapmadım. O hala şarkı yapmaya devam ediyor. Zaten birkaç videoda bahsetmiştim. Hatta sanırım bir önceki video değil, ondan önceki videoda da kartlar kısmına onun bir tane şarkısını koymuştum. Um, yani dediğim şey, ben de yavaştan böyle şarkı yapmaya başlayabilirim. Yani söz falan yazabilirim. Bu arada şu son birkaç gündür, yani bir, bir haftadır falan çok böyle farklı hissediyorum. Nasıl farklı derseniz, bir yandan şarkı çıkarmak istiyorum, bir yandan her gün video çekmek istiyorum, bir yandan ben çocukken hep kitap yazardım. Hep hikaye yazardım, kitap yazardım. Onlara devam etmek istiyorum. Kitabın, kitapla ilgili size bir şey vereyim. İçeriğiyle ilgili bir şey vereyim. Kitabın şeyi, e, ya kurgusal bir kitap tabii ki, böyle gerçek hayatı şey yapmayan bir kitap. İçinde, e, içeriği de şöyle, yani kafamda canlandırdığım şu. Bir tane bir tane falcı var. Ama aslında falcı da değil. Bir tür böyle süper kahraman gibi bir şey. Tabii ki bu ben oluyorum. Şimdi hiç şey olmadı. Bu benim. İşte bir kız geliyor buna. Bu kızın falına bakıyor. Ondan sonra bu kız da kötü bir kız. Neyse, çok uzatmadan bir kere de ben gireyim dedim. Bir oyunda, son oyunda ben oynayayım dedim. Hmm. Yalnız sen de ben seni alıyorum. Otospam, otospam. Otomatik oynamak gerçekten çok sinir bozucu ya. Tek hesaplaşmaya tik girmiş. Tıt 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 tıt. Çok yanlış yaptın. Orada duvar var ama beni duvara doğru ittirirsen ben seni alırım. Ayrıca bir tane ateş ettikten sonra atsaydın, beni de attığın mayının üzerine atsaydın. Gerçi onu yapmak çok zor ya. Böyle söyledim ama ben de yapamıyorum. Yani o, o çok zor. Hop, birazcık böyle lag dansı yapayım. Bak şu an adım gibi eminim o Mortis bana doğru yaklaşıp bana saldıracak. Adım gibi eminim. Şuradan yukarı kaçsam nasıl olur? Hem ulti doldururum. Vurma işte, gidiyor. Abicim vurma ama gidiyorum, görüyorsun değil mi? Gidiyorum ben. Bir de emoji atıyorsun, ayıp sana ya. Yazıklar olsun, böyle Mortis mi olur ya?
Neyse, bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda bir sonraki videoyu acaba ne zaman atsam ya? Ya da ne zaman çeksem? Neyse, kendinize çok iyi bakın. Ellerinizi yıkayın çünkü korona var.